Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet Erhan Güleç, Ankara Üniversitesi'nde Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu'ndan geliyoruz arkadaşlarımla beraber. Ee, bu zirvenin bize katkı sağlayacağını düşündüğümüz için bugün buradayız. Şu an konuşmalardan da gayet memnunuz.
E, zirvenin size nasıl e, katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Yani zirvede e, siber güvenlik alanındaki şirketlerin nasıl biz e, ne denir ona, mesleğe yöneleceğimiz konusunda bize destek vermesini bekliyorduk. Onda da gerçekleşti yani. Bize yardımcı oldular, kariyer başlangıçlarımız hakkında neler yapmamız gerektiğini söylediler. Şu anlık memnunuz yani.
Peki beklediğiniz bir panel var mı?
Beklediğim bir panel yok ama keşfetmek istediğim paneller var. Umarım güzel paneller keşfederim yani.
Siber güvenlik sizce bizim için neden önemli?
Yani siber güvenlik e, bir kimlik gibi bir şey. Kimliğimizi kaybedersek eğer kişiliğimizi kaybederiz. O yüzden kimliğimizi korumalıyız.
Ki biz korumak için kimliğimize neler yapmalıyız?
Kimliğimize neler yapmalıyız? Kimliğimizi güvende tutmalıyız yani. Her yerde her bilgimizi paylaşmamalıyız. Bilinmeyen şeylere dokunmamalıyız genel olarak internet ortamında.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.